Lezzetli Sunumlar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese selamlar. Bugün sizlere kat kat ayrılan mayalı katmer tarifi vereceğim. Katmerimi ıspanaklı ve patatesli yapacağım. Malzemelerim ilk olarak hamurum için beş su bardağı un, iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki adet yumurta, beyazları hamurumuzun içi için, sarısı da hamurumuzun üstü için, bir paket kuru maya. Ben kuru mayamı biraz suda açtım. Hamurumu yoğurmaya başlayabilirim. Hamuruma ilk olarak mayamı ilave ediyorum. Şekerimiz vardı. Tuzumu ilave ediyorum. Bir su bardağı yağımızı ilave ediyoruz. iki su bardağı ılık sütümüzü ilave ediyoruz. Yumurta beyazımızı da ilave ediyoruz. Hamurumuz kulak memesi kıvamında olacak arkadaşlar. Yumuşak güzel bir hamur elde edelim. Hamurumuz yoğruldu, hazır. Üzerini kapatıp dinlendirmeye alabiliriz. Katmerimizin hamuru mayalandı. Hamurumuzun havasını alalım ve hamurumuzdan bezeler yapalım. Bezelerimizi yaptık. Hamurlarımın üzerine örtüyorum ve on dakika dinlenmesini bekliyorum. Hamurlarım on dakika dinlendi. Şimdi hamurlarımı açmaya başlayabilirim. Unlayalım hamurumuzu.
Hamurumu açtım. Eritmiş olduğum yüz yirmi beş gram margarin yağı ve bir çay bardağı sıvı yağım var. Hamurumun her tarafına yağımı gezdiriyorum ve katlıyorum. Her tarafını bu şekilde yağlayalım hamurumuzu. Evet, her tarafını yağladık hamurumuzun. Şimdi yarıya kadar katlıyorum ve katladığım kısma da yağ sürüyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde katlıyorum ve yağlıyorum. Katmerlerimiz, e, yağlı yaparsak eğer, yani bol yağlı olursa çok daha lezzetli olur. Kat kat, tel tel ayrılırlar. Şimdi böyle katlıyorum. Yine bu kısmına da yağımı sürüyorum. Bütün hamurlarımı aynı şekilde açıyorum, yağlıyorum ve katlıyorum arkadaşlar. Tüm hamurlarımızı aynı şekilde yapabiliriz. Hamurlarımızı açtık, yağladık ve katladık. Dolabımıza alalım. Yarım saat dinlendikten sonra tekrar işlemimize devam edebiliriz. Katmerimin iç malzemesini soğan doğradım. Bir adet küçük küçük doğradığım soğanımı kavuruyorum. Yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ile biraz kavrulduktan sonra iki yüz gram kıyma ilave edeceğim. bir iki dakika soğanlarımızı kavuralım. Kıymamızı da ilave ettik. Biraz kıymamızı soğanımızla kavuralım. Daha sonra baharatlarımızı ilave edebiliriz.
Ispanaklı ve patatesli olarak iki ayrı katmer hazırlayacağım sizler için. Bir bağ ıspanak kullanacağım bir tanesi için. Üç tane patatesli diğer katmerim için kullanacağım. İki ayrı iç malzemeli, güzel, lezzetli, nefis bir katmer olacak. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kadar da karabiber ilavesi yapıyorum. Kıymamın içine ıspanaklarımı ilave ediyorum. Ispanağımızı ilave ettikten sonra beş dakika pişirmemiz yeterli olacak. Karıştırarak beş dakika pişirelim, yeterli olacak. Ispanaklı iç harcımızı hazırladık arkadaşlar. Aynı şekilde soğan, kıyma ve patatesle de bir iç malzeme hazırlıyoruz. iki adet iç malzeme hazırladım. Bir tanesi patatesli, kıymalı, soğanlı ve baharatlı. Bir tanesi de ıspanaklı, soğanlı, kıymalı ve baharatlı. Baharat dilerseniz e, katabilirsiniz. İstediğiniz oranda baharatını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, katmer hamurlarımızı açabiliriz. İç malzememi ilave ediyorum ve katlıyorum.
Patatesli ve kıymalı olanı da aynı şekilde yapalım. Bıçakla katmerlerimin üzerine şöyle gördüğünüz gibi çizikler yapıyorum. Katmerlerimizin üzeri için yumurta sarımız vardı. iki adet. Onları da sürelim üzerine. Katmerlerimin üzerine hafif çörek otu serpiyorum. Katmer böreklerimiz fırına girmeye hazırlar. Bir tepsi patatesli, bir tepsi de ıspanaklı kıymalı yaptık. Artık fırına verebiliriz. Katmer böreklerimiz pişti, servise hazırlar. Katmerlerimiz pişti ve servise hazır. Gördüğünüz gibi araları kat kat ayrılan güzel harika bir katmer börek yaptık sizlerle birlikte. Umarım sizler de yaparsınız ve beğenirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı iftarlar. Hoşça kalın.